Arkadaşlar bugün sizlerle şehir kurma oyunu oynuyoruz. Bu oyunu ben canlı yayın oynamıştım ama baştan bir şehir kuracağım sizlerle birlikte. Evet, oyunumuza başlayalım. Bu arada buralar ilk başta e, bekle, be, süre bekletiyor. Ama bir tane şeyini açtığınız zaman yine neyse. Teo, Teto'ya hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Ne diyor? Hadi burayı konut bölgesi yapalım. Şehirdeki insanlar kendileri buraya ev kuracaklar. Tamam. Tamam, yol. What the hell? Evet, şimdi de insanlarımızın şehrimize taşınmasını beklemeliyiz. Tamam abi. Bunlar da binalar olmalı. Bu arada arkadaşlar, ama olamaz ya, enerji sıkıntısı var. Enerji bu arada en iyi şey, oyunun gösterdiği şeyi yapmalıyız. Hı hı. Hı hı. Kuleyi buraya kurmamızı istiyor oyun. Bu ben Suriye, S S bize bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman nerede? Ne diyorum lan? Ülkemiz şu an kuruluyor. Abi şöyle. Heh. Şimdi de ticaret mi? Ticarethane. Ne? İşte burada ise yiyecek kaynaklarımızın olduğu yer. Toplumda park olacak. Parkları kurduk. Evet. Artık şehir, şu an şehri biz yöneteceğiz. Arkadaşlar şimdi şehri biz yöneteceğimiz için mesela şehri biraz büyütelim bence. Bu arada bölgelerden main yapımları burada şeyler oluyor. Kon yapımı var. Bunlar da gece kondularım ne? İşte öyle bir şey. Yani ben şöyle bir şey yapayım. Böyle mantıklı olur gibi la. Peki adlı binanın kilidi açıldı. Şöyle. Şimdi e, şehrimize şu an yeni taşındı bu arada insanlar. Bu arada yol yapmamız çok önemli. Özellikle yeni binalar için. Şimdi bakalım bir sular oraya geliyor mu? Bakalım geliyormuş. Şöyle yapayım. Mesela şöyle yapalım çünkü şehrimizi çok büyüteceğiz. Şu an Bunlar dokuz nüfus oluyor. Çok iyi. Bu arada afetler var. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada ise insanların çalışabileceği bir yer koyacağım. Twitch yapacağız artık. Neyse şuraya yani bir şeyler kurduk ya işte onların şeyi. Amına koyayım unuttum lan. İşte e, pis pizzacılar var şöyle. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Umarım güzel bir Ramazan geçiririz. Allah orucumuzu kabul etsin diyorum şimdiden. Hadi bakalım. Şimdi şehrimizde pizza dükkanları falan açtık. İnsanlar burada sıçıp yemek yiyecek. Şimdi ha biz bunları yapıyoruz ya, bence bize çiftlikler lazım olacak bence. Çiftlikler de ne için diyecek olursanız eğer, çiftlikler arkadaşlar yani seralar. Seralardan yüksek ihtimal bir şey gelmesi gerekecek. Bir şey gelmesi gerekecek. Arkadaşlar bu arada bunu şuraya bağlayalım. Şimdi şöyle yapacağız. Ki arkadaşlar ne yapacağımızı size kısaca anlatayım. Çiftlik yapacağız. Evet, bildiğiniz gibi çiftlik. Çiftlik nasıl yapacağız derseniz, bakın. Bir dakika, aklıma bir şey geldi lan. Bak şimdi şu tarafa bak, şu tarafa, şu tarafa elektrik santraller koymamız gerekiyor. Hmm. O zaman şöyle yapacağız. Bir tane daha bunda. Yani enerji çok gelmiyor tam olarak. Yani enerji kurmak istiyorsak eğer her birçok yerimize enerji gitmemiz bitmek gerekiyor. Şimdi ben şunu yapacağım. Şöyle şöyle yerimizi koyalım. Bu ne biçim yol am. Bak izole konut. Birazdan birinci seviyeye geleceğiz. Oradan da sağlık ocağı falan açacağız. İşte tam olarak arkadaşlar buraya koyacağız. Evet, seralarımızı. Seralar gelsinler bakalım.
Bu arada meyvelerimiz, meyve sebzelerimiz serada yetişecek. Çok yanlış yere koyduk. O yüzden <laughs> acımasız şekilde patlattık. Yok, o böyle olmayacak. Bakalım şimdi. Hop şöyle iki tane seramızı kuralım. Şimdi e, seramız ne işe yarayacaksa, ne işe yarayacak derseniz ki bir şeyler kurdukça, mesela şehrimizi büyüttükçe şu üstteki bar doluyor arkadaşlar. E, şimdi birinci seviye oldu. Peki olarak da yukarıdaki elmasımız geldi. Rüzgar türbünü, kaldırım, saat yolu, mahalle kulesi, cam, mahalle camisi, küçük itfaiye istasyonu, sağlık ocağı, çöp depolama alanı. Tamam. Ee, rüzgar gülü yapabiliriz. Şuralarda şehrimizin enerji yeri olur. Şimdi bize itfaiye lazım. Atık şeyini daha kurmayacağız. Rüzgar türbünü yapalım. Bu arada bunu kurmayacağım. Şimdi şöyle yapacağız. Asfalt yolumuz var arkadaşlar artık. Asfalt yolu. İnsanlar yürüsün değil mi? Hop. Akşam şehrimizde ışığı olsun. Dinden cami yapalım. Şurada cami. Şurada cami olsun. Mahalle kulemiz nerede olsun? Mahalle kulesini yapmaya gerek yok. Şu anlık yönetimde. E yani üçüncü seviye geldiğinde zaten e, belediye kaçıncı seviye bu? Bu kaçıncı seviye bu? Bak geniş kasaba yapacağız. Um, şimdi bunları yaptık ya. Şimdi bizim böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi ben e, şehri geliştireceğim. Şurada ise sağlık ocağı olsun. Nerede ya şu? Aynen şu ve şu. Bir tane yerde sağlık ocağı olsun ki hasta olan insanlar oraya gelsin, ilaçlarını alsın ama eczane olmayacak. Bak büyük hastane falan da var. Şey Şu an biz ambulansları söndürüyoruz. Bunda bir sıkıntımız yok. Ee, doktorlar var. Mesela arkadaşlar lan ambulans araçları. Bak evine. Oğlum ambulans aracı yok mu? İtfaiye var. Ha yok. Çünkü onun, onun için de şehirde olmaz. Aha tamam var. Ambulans araçları ne işe yarıyor derseniz ki mesela şöyle afetlerin var, hastalık var. Mesela şu bina hasta oldu. Bak şurada hastalık oldu diyelim. Ve ambulansı buraya yollayacağız ki ambulans orayı iyileştirsin. Çabuk git, çabuk gel ambulans. Hızlandırak. Ve şu an oradaki insanlar iyileşti. Ee, burada turşu saldırısı var. Bunları mesela hastalık yangın gibi şeyleri kullanın. Ama meteor, turşu, deprem, hortum, nükleer bomba, baskın, ayaklanma, kır, kar fırtınası, uzaylı, geliminyum gibi şeyler arkadaşlar kullanmayın. Bunlar şehrinizin yok olmasına sebep olabilir. İtfaiyeler ise bir yere yangın yapalım mesela. Nerede o yangın olmuş? Hı. Mesela örneğin itf itfaiye oraya gitti, söndürdü. Yani bunlar aslında böyle oluyor. Arkadaşlar eğer şehrime gelirseniz burada iki tane camiye gidip namaz kılabilirsiniz. Ve sizin için birçok şeyi karşılarım. Şehire gelmek istiyorsanız ücret, like atma, like, kanala abone olun ki şehrime gelebilirsiniz. Bunları yapmak çok önemli. Burada trafik ışıkları, trafik ışıkları olacak şehrimizde. Şu an şehrimizi güzel yapıyoruz bence. Evet arkadaşlar, bir tane videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Ve bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Amin.